Ya böyle bir şey yok. Biz oyun halinde, takım halinde bunlara karşı önlemimizi aldık. Düşündüklerimizi uygulamaya çalıştık. Olmadı ve mağlup olduk.
Ya ya.
Bundan daha ötesi yok.
Size soracağım.
Avrupa'ya gidemedik diyorum, Avrupa'ya.
Bizi konuşuyor yapıyor. Sen cevap veriyorsun. O senden konuşuyor. Müsaade et. Ahmet'le bana konuşuyor yani.
Hocam eğer müsaade ederseniz, hocam eğer müsaade, hayır hocam müsaade ederseniz ben konuşma.
Pardon o zaman. Yani şimdi olacak şey değil ya. Sen abiye cevap veriyorsun.
Hocam müsaade ederseniz Erman hocam.
Ya Bülent benden Ahmet'e konuşuyor. O zaman müsaade et de Ahmet'le ben cevap vereyim.
Evet, onu size soracağım. Hayır, onu size soracağım ama o bitsin, konuşma bittikten sonra size soracağım.
Ya sorsun be ya. Reha abi sorsun, Erman Hocam da sorsun ya.
Zaten bu buradasınız. Biz saatlerce buradayız. Onun için istediğiniz şekilde soracağım size.
Yani.
Merak etmeyin. Yani yaklaşık iki saat vaktimiz var. İstediğiniz kadar konuşacaksınız.
Ben de abi,
E, Bülent Bey
Müsaade ederseniz.
ben de bir dakika bir dakika bir dakika.
sorsun abi.
Bülent zamanında top oynarken Erman Hoca da ben de hakemliğimi yaptım. Önce Bülent'e soruyorum. Bu cümleleri, bu lafları kime kurdu?
Müsaade ederseniz acaba...
Abi sen her şey müsaade olan buyur sen konuş, sen bize izin verirsen biz konuşalım oğlum Erman Hoca'yla. Hoca biz bakalım buyurun siz konuşun.
Yani dün biz konuştuk.
Evet.
Sen konuşuyorsun abi.
Evet rica edeyim. Evet rica edeyim. Öyle olmasını rica ediyorum. Ben önce hocayla konuşayım. Hocayla tartışma olmasın çünkü kapatacak hoca o zaman. Ben hocadan alayım
Allah Allah. Bu
Yok ya, ben bir
bilgileri.
pazarlıkla mı oluyor abi bu iş?
şey kapatmam ya. Herkes
Pazarlıkla olmuyor. Alayım bilgileri.
Pazarlıkla mı oluyor abi bu iş?
benim veremeyeceğim bir Allah'ın borcumuz var.
Hocanın söylediği şeyleri arkasından
Geri kalan her şeyi
Allah
tartışacağız.
inşallah veririz Allah'ın izniyle.
Allah. Hoca kapatacak bu iş diyor. Bülent niye kapatsın abi?
E tabi.
Bülent medeni adam.
Ya kapatmam, hiç sorun yok.
E çünkü biraz önce söyledi bunu.
Çıkar tartışırız abi Bülent'le. Bülent niye kapatsın?
Erman Hoca.
Medeni bir adam niye kapatsın abi?
Erman Toroğlu, siz istediğiniz her şeyi buradaki iki saat boyunca konuşacaksınız.
Allah Allah.
Eğer müsaade ederseniz, müsaade et, etme kelimesini de taktınız.
Yani söylediğin cümle enteresan ama ya. Yani biz tartışırsak Bülent kapatacak.
E çok basit.
Niye kapatsın abi?
Evet. E, evet, ben soruyu sorayım.
Spor adamı olarak konuşuruz Bülent'le biz anlaşırız. Tartışırız, kavga ederiz, anlaşırız abi.
Evet, ben öyle düşünmüyorum. En azından bugüne kadarki tecrübeler böyle olmadığını gösterdiği için soruyu soruyorum.
Allah Allah.
İstediğiniz gibi ondan sonra konuşabilirsiniz. Ama önce Bülent Hoca'ya soruları soruyorum. Arkasından istediğiniz şekilde eleştireceksiniz. Zaten program sizin programınız. Sizin konuşmanıza kimsenin bir şey söylediği yok. Bir müdahalede bulunduğu da yok. Ben sadece Bülent Uygun'un söyleyeceği her şeyi alayım. Ondan sonra kapatsın. Ondan sonra siz yine istediğiniz yorumda...
Ya niye kapatsın abi?
Niye kapatsın canım, deminden beri Bülent bir
Niye kapatsın ya? Bir
Ben bu şekilde
cümleler kuruyor.
dakika ya.
yönetiyorum. Eğer istiyorsanız siz gene yönetin. Bu kadar açık. Benim yönetim tarzım bu.
Ya sen konuşturacaksın, kapatsın diyeceksin, sen konuşturmak olacaksın.
Bize, biz Bülent'e soru soramayacak mıyız?
O zaman pardon, biz niye oturuyoruz Ahmet'ten burada?
Hayır, ben konuşturmak almayacağım. Siz konuşacaksınız. Hayır, siz konuşacaksınız sonra.
Niye oturuyoruz abi Ahmet'ten burada? Niye konuşalım?
Hayır, ben Bülent Bey,
Biz Bülent'le konuşacağız.
O zaman siz gelin yönetin Erman Bey.
Senle niye konuşalım abi?
O zaman siz
Hayret ya.
ben
gelin yönetin.
Bülent çıkmış,
anlamadım şey var. Biz
Ha, bu kadar basit.
Bülent'le niye tartışalım biz?
Bülent'e soru, ben Bülent Uygun'a soru soramayacak mıyım?
Öyle olacak şey değil ya. Biz kapatalım, Bülent'in arkasından
Efendim?
Ben, ben Bülent Uygun kardeşimin
konuşacağız. Ben böyle bir şey
Bülent
suratına bir soru.
bilmiyorum ya.
Uygun biraz önce dedi ki ben zaten bu konularda tartışmak istemiyorum dedi.
Evet. O zaman niye bağlıyorsun?
Telefon... Efendim?
Pazarlıkla mı oluyor abi bu iş?
Kardeşim o giydirdi giydirdi bana demiyor, ben üzerime almıyorum.
Bülent Uygun'un sizin eleştirdiğiniz konularda sizin eleştirdiğiniz konularda
Hayır, hiçbir hayır. Tamam Reha, sen bildiğin gibi yap kardeşim. Tamam, sen bildiğin gibi yap.
Tamam abi, program senin abi.
Tamam buyur yap.
benim
Sen abi.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
değil program.
Tamam Bülent'ciğim, siz karşılıklı
Sizin eleştirdiğiniz lütfen.
Tamam ben, siz konuşun Reha Bey'le.
konuşun. Biz madem sen madem pazarlıklı çıkmışsın, karşılıklı konuşun abi.
Hayır canım, pazar falan. Çocuk söylüyor, konuşabilir diyor.
Ya pardon ya.
Allah Allah.
Aa fazla oluyor ya bu işler.
Evet Bülent Bey, sizi alalım.
Konuşun ya, karşılıklı konuş.
Evet, sizi alalım.
Erman Hocam da, Ahmet Hocam da, e, zannedersem Ercan Bey'in sesi geliyor.
Sen gittikten sonra ben kelime konuşmayacağım.
Ercan Bey kim istiyorsa istediği soruyu sorabilir. Soruyla ilgili bir sıkıntımız yok.
Buyurun o zaman.
Ben sadece söylediğim şeyi hep arkasındayım.
Buyurun.
Ben kelime konuşmayacağım abi.
Kim fikrini Türkiye'de on beş yirmi tane
Sormuyorum. Ben soruları sormuyorum. Konuşun. Sen istiyorsan sor
Ben de sormuyorum abi.
e, futbolu yorumlayan
kardeşim.
Aynen ben de sormuyorum.
insanlarımız var. Bu insanların
Beraber yapın programı.
Benim de lafım yok.
Evet Bülent'ciğim sen anlar Reha'ya, beraber program yapın abi.
yorumlarına çok dikkat etmek mecburiyeti var. Yani Beşiktaş'tan gelmiş bir hocanın Beşiktaş maçını, Galatasaray'dan gelmiş hoca Galatasaray maçını, Trabzon'dan gelmiş hoca Trabzon maçını, Fener'den gelmiş hoca bir Fenerbahçe maçını diye adlandırırsa
Ben girmiyorum. Ayıptır ya. Böyle bir şey ben görmedim hayatımda ya.